Değerli basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan beşte acımasızca katledilerek soykırıma uğrayan Srebrenica şehitlerimizi rahmetle anıyor, Bosna Hersek halkının acısını paylaştığımızı bir kez daha ifade ediyoruz. Ayrıca önümüzdeki günlerde idrak edeceğimiz on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla vatanımıza ve demokrasimize göz diken FETÖ'cü hainlere fırsat vermeyerek bir olan, beraber olan ve vatan uğruna destan yazan kahramanlarımızı saygıyla anıyor, şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlıklı uzun ömürler diliyoruz. Değerli basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı'nın tüm birlik ve kurumları, devletimizin bekası, ülkemizin savunma ve güvenliği için gerekli her türlü tedbiri almaya, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında daha büyük, daha güçlü bir Türkiye için kendisine tevdi edilen tüm görevleri azim ve kararlılıkla yerine getirmeye devam etmektedir. Bu kapsamda şanlı ordumuz terörle mücadelede büyük başarılar elde etmekte, hudut güvenliğinin yanı sıra mavi ve gök vatanımızda hak ve menfaatlerimizi korumakta, kardeş, dost ve müttefik ülkelerin haklı davasına destek vermekte, bölgesel ve küresel barış ve istikrara katkı sağlamayı sürdürmektedir. P K K, K C K, P Y D, Y P G, FETÖ ve DAEŞ terör örgütleri başta olmak üzere milli birlik ve beraberliğimiz ile bekamıza yönelik her türlü tehdit ve tehlikeye karşı yurt içinde ve sınır ötesinde kesintisiz bir şekilde ve başarıyla icra edilen operasyonlarla Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada on dokuz terörist etkisiz hale getirilmiştir. Böylelikle etkisiz hale getirilen terörist sayısı bu yıl içinde sekiz yüz on üçe, yirmi dört Temmuz iki bin on beşten bugüne kadar ise otuz sekiz bin yüz elli altıya ulaşmıştır. Ayrıca başarıyla devam eden Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde bu hafta içerisinde de muhtelif silah, mühimmat ve malzeme ele geçirilmiştir. Teröristler kendilerini bekleyen sondan kaçamayacak, gücünü bağrından çıktığı milletimizden alan kahraman ordumuz terörle mücadelesine tek bir terörist kalmayıncaya kadar aynı kararlılıkla devam edecektir. Hudutlarımızda alınan ilave ve etkin tedbirler sayesinde son bir haftada hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan doksan üç şahıs yakalanmıştır. Bu şahıslardan altısı FETÖ mensubu olmak üzere sekizi teröristtir. üç bin dört yüz altmış altı şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir.
iki bin yirmi üç yılında ise hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan üç bin sekiz yüz yetmiş altı şahıs yakalanmıştır. Bu şahıslardan yüz seksen biri FETÖ mensubu olmak üzere iki yüz yetmiş dokuzu teröristtir. yüz yirmi iki bin dokuz yüz elli altı şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Bu hafta içerisinde İran sınırında hudut karakolumuz tarafından yapılan tespit üzerine jandarma ile koordineli olarak yasa dışı geçiş teşebbüsünde bulunan şahıslarla birlikte yaklaşık elli dokuz kilogram uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. Hudutlarımızın ve halkımızın güvenliği için hudut birliklerimizin imkan ve kabiliyetleri sürekli geliştirilerek sınır güvenliğinde etkin tedbirler alınmaya bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ilgili bakanlık ve kamu kurumları ile koordineli olarak devam edilecektir. Suriye'de hayatın normalleşmesine yönelik insani yardım ve altyapıyı destekleme faaliyetlerimiz ilgili kamu kurum ve kuruluşları ile koordineli olarak yürütülmektedir. Suriye'de istikrarın bir an önce sağlanması, Suriyelilerin emniyetli bir ortama geri dönüşleri ve normalleşmenin sağlanmasına yönelik çalışmalara da devam edilmektedir. Bu yılın başından itibaren harekat bölgelerimize terör örgütü tarafından dokuzu son bir haftada olmak üzere yetmiş altı taciz ve saldırı gerçekleştirilmiş. Kahraman komandolarımızın anında müdahalesiyle on altısı son bir haftada olmak üzere altı yüz dört terörist etkisiz hale getirilmiştir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz Ege ve Akdeniz'de ülkemizin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hak ve menfaatlerini tavizsiz bir şekilde korumaya devam etmektedir. Ülkemiz tüm sorunların uluslararası hukuka, iyi komşuluk ilişkilerine ve müttefiklik ruhuna uygun barışçıl metotlarla karşılıklı saygı ve diyalog yoluyla çözülmesinden yanadır ve bunun için büyük çaba harcamaktadır. Vilnius zirvesi esnasında Sayın Bakanımız ile Yunanistan Savunma Bakanı arasında yapıcı ve olumlu havada geçen bir görüşme gerçekleştirilmiştir. Görüşmede iki ülke ilişkilerindeki olumlu gündemin devam etmesi ve diyalog kanallarının açık tutulmasının önemi vurgulanmış, güven artırıcı önlemler toplantılarının yeniden başlaması konusundaki mutabakat teyit edilmiştir. Garanti ve ittifak anlaşmaları doğrultusunda geçmişte olduğu gibi bugün de Kıbrıslı kardeşlerimizin yanındayız. Türkiye, garantör devlet olarak uluslararası anlaşmalar ve uluslararası hukuktan kaynaklanan meşru haklar çerçevesinde Kıbrıs'ta barış, huzur ve güvenliğin teminatı olmaya devam edecektir.
Rusya Federasyonu ve Ukrayna arasında yaşanan, bölgemizin ve dünyanın güvenliğine ciddi bir tehdit teşkil eden gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Bu kapsamda Rusya Federasyonu ile Ukrayna arasında ateşkes ve kalıcı barışın sağlanması için etkin, kolaylaştırıcı rol üstlenmeye ve insani krizi hafifletmeye yönelik her türlü desteği vermeye hazırız. Tahıl girişimiyle bugüne kadar otuz üç milyon tona yakın tahıl binden fazla gemiyle Ukrayna limanlarından taşınarak dünya pazarlarına ulaşmıştır. Tahıl Koridoru Anlaşması'nın imzalanmasından bu yana geçen süreçte taraflar, Türkiye'nin ev sahipliğinde oluşturulan diyalog zemininde çeşitli defalar bir araya gelmiştir. Bu durum, çatışan tarafların bile askeri müştereklerde buluşarak çözüm odaklı yaklaşımlarla insanlığın yararına o karar alabileceğini tüm dünyaya örnek olacak şekilde göstermiştir. Ülkemiz, tahıl anlaşmasının yeniden uzatılması başta olmak üzere bölgede barışın temini ve insani yardım konusunda bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da yapıcı girişimlerini sürdürerek üzerine düşeni yapmaya devam edecektir. on yedi Temmuz'da süresi dolacak olan tahıl girişiminin uzatılmasına yönelik Birleşmiş Milletler, Rusya Federasyonu ve Ukrayna yetkilileriyle temaslarımız Dışişleri Bakanlığı ile koordine olarak devam etmektedir. NATO'nun değerlerini ve sorumluluklarını paylaşan Türkiye, bugüne kadar üstlenmiş olduğu tüm görev ve misyonları başarıyla yerine getirmeye, NATO'nun aktif ve yapıcı bir üyesi olmaya devam etmektedir. Sayın Bakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Litvanya'nın başkenti Vilnius'taki NATO Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'ne katılım sağlamıştır. Zirve kapsamında müttefik ülkelerin savunma bakanlarının katılımı ile icra edilen ayrı bir oturuma iştirak edilerek Ukrayna'daki savaşın güvenlik ve istikrar üzerindeki etkileri, ülkemizin Ukrayna'ya sağladığı destek, Kosova'daki K FOR harekatının takviyesi için görevlendirdiğimiz birlik katkımız, NATO'nun diğer harekat ve misyonları ile komuta ve kuvvet yapısına müteakip dönemde sağlayacağımız destek, ülkemize yönelik ihracat kısıtlamalarının kaldırılmasının gerekliliği, terörizme karşı yürüttüğümüz kapsamlı mücadelemiz vurgulanmıştır. Zirve kapsamında ayrıca Sayın Bakanımız tarafından Yunanistan'ın yanı sıra İtalya ve Estonya Savunma Bakanları ile ikili görüşmeler gerçekleştirilmiş, Kanada'da kurulum çalışmaları devam eden NATO İklim Değişikliği ve Güvenlik Mükemmeliyet Merkezi'nin mutabakat muhtırası imza törenine katılım sağlanmıştır.
Değerli basın mensupları, bilindiği üzere Türkiye, NATO'nun açık kapı politikasını her zaman desteklemiştir. Bu desteğini geçtiğimiz aylarda Finlandiya'nın üyeliğini onaylayarak, bu hafta ise İsveç'in NATO üyeliğinin Yüce Meclisimize gönderilmesi konusunda verdiği karar ile göstermiştir. İsveç'in terörle mücadele alanında bugüne kadar hayata geçirdiği hukuki düzenlemeleri tam olarak uygulamaya koyma zamanıdır. İttifakın savunma ve caydırıcılık yapısına önemli katkı sağlayacak bu mücadele, tarihin en başarılı güvenlik örgütü olan NATO'yu daha da güçlendirecektir. Ayrıca ülkemiz, Vilnius zirvesinin güvenliğinin sağlanması için bir havadan ihbar kontrol uçağı ve bir havada yakıt ikmali uçağı ile destek sağlamıştır. Bunların yanı sıra on dört Temmuz iki bin yirmi üçte ise NATO'nun arttırılmış teyakkuz faaliyetleri kapsamında Doğu Avrupa, Orta ve Doğu Akdeniz'de icra edilmekte olan Neptune Strike yirmi üçe iki faaliyetine F on altı uçakları ve havadan ihbar kontrol uçağı ile katılım sağlanacaktır. NATO Daimi Mayın Karşı Tedbirleri Görev Grubu iki Komuta Görevi beş Temmuz iki bin üç, iki bin yirmi üç tarihinde La Spezia İtalya'da düzenlenen devir teslim töreni ile T C G Yüzbaşı Güngör Durmuş'tan İtalya Deniz Kuvvetleri gemisi Stromboli'ye devredilmiştir. Söz konusu komuta görevi yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi iki, beş Temmuz iki bin yirmi üç tarihleri arasında deruhte edilmiş olup bu süreçte T C G Yüzbaşı Güngör Durmuş, sancak gemisi olarak Ege Denizi ve Akdeniz'de bayrağımızı gururla dalgalandırmış, sekiz ülkedeki yirmi bir limanda deniz kuvvetlerimizi temsil etmiş, NATO ve davet tatbikatlarında sancak gemisi olarak ülkemizin NATO'daki etkinliğine katkı sağlamış, Türk denizciliğinin yüksek disiplin anlayışı ve bilgi becerisini başarıyla sergilemiştir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz halihazırda yürüttüğü tüm operasyonları ve görevleriyle eş zamanlı olarak personelin niteliklerini çağın şartlarına ve harbin değişen doğasına en uygun şekilde geliştirmek amacıyla eğitim ve tatbikat faaliyetlerini de aralıksız sürdürmektedir. Bu kapsamda Çanakkale Boğaz Komutanlığı koordinesinde dört on dört Temmuz iki bin yirmi üç tarihleri arasında Yıldırım iki bin yirmi üç Seferberlik Tatbikatı icra edilmektedir. on dört yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihleri arasında ise Batı Karadeniz'de Romanya ev sahipliğinde mayın harekatına yönelik eğitimlerin icra edileceği Poseidon iki bin yirmi üç tatbikatına Deniz Kuvvetlerimiz tarafından katılım sağlanacaktır.
Kahraman ordumuz tüm bu faaliyetlerin yanı sıra altı Şubat'ta meydana gelen büyük ve yıkıcı depremler sonrası ilk andan itibaren devletimizin tüm kurum ve kuruluşları ile birlikte seferber olmuştur. Halihazırda yaraların sarılması, hayatın normalleştirilmesi için diğer bakanlık ve kurumlarla tam bir koordinasyon içerisinde faaliyetlerini sürdürmektedir. Orman yangınlarıyla mücadelede Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait hava araçlarının rezerv güç olarak kullanılmasına yönelik çalışmalar kapsamında iki adet C yüz otuz uçağı ve on sekiz adet çeşitli tipte helikopterin rezerv güç olarak kullanılması için bakanlığımız ile Tarım ve Orman Bakanlığı arasında bir Haziran iki bin yirmi iki tarihinde imzalanan protokol ile ülkemizin yangınlara müdahale hızının ve etkinliğinin arttırılması hedeflenmiştir. Teşkil edilen bu rezerv güç ile iki bin yirmi iki yılında Muğla, Mersin ve Kütahya illerinde meydana gelen beş büyük orman yangınına ve iki bin yirmi üç yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde meydana gelen orman yangınına toplamda beş yüz yirmi üç sorti ile destek verilmiştir. Ayrıca bakanlığımıza bağlı Askeri Fabrika ve Tersane İşletme ASFAT tarafından imzalanan iki ayrı sözleşme ile Orman Genel Müdürlüğü'ne yangınlarla mücadelede ihtiyaç duyduğu malzeme, ekipman ve eğitim desteği sağlanmaktadır. Yapılan anlaşma kapsamında Orman Genel Müdürlüğü için ASFAT tarafından otuz adet iki buçuk ton kapasiteye sahip yangın kovası ile yedi adet yedi buçuk ton kapasiteye sahip yangın kovası ve yedi adet de helikopter kanca kiti üretilmiştir. Daha önce yurt dışından temin edilen ve temin sürecinde büyük sorunlar yaşanan yangın söndürme kitlerinin ASFAT tarafından yerli ve milli olarak üretilmesi ve T S K'ya ait hava araçlarına entegre edilmesiyle yangınlara hızlı ve etkin bir müdahale imkanı sağlanmıştır. Daha önce Gürcistan'a ihraç edilen yangın kitlerinin ihracı için birçok ülkeyle de görüşmeler devam etmektedir. Bakanlığımız yeni bilgi, belge ve veriler ışığında FETÖ ile mücadelesini kararlılıkla sürdürmektedir. on beş Temmuz iki bin on altıdan bugüne kadar yirmi dört bin yüz doksan beş personel ihraç edilmiştir. üç yüz altmış üç personel hakkında ise idari süreç devam etmektedir. Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde FETÖ ile iltisaklı tek bir personel kalmayıncaya dek mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir. Personel ve askeri öğrenci alımları diğer kamu kurumları ile koordineli olarak yasalar ve ilgili mevzuata uygun, idari ve adli denetimi açık, şeffaf ve denetlenebilir bir şekilde gerçekleştirilmekte, bu yıl için planlanan alım temin faaliyetleri devam etmektedir.
Memur aylık katsayısı artışına göre belirlenen bedelli askerlik tutarı yasal sürecin tamamlanmasını mütakip kamuoyu ile paylaşılacaktır. Sonuç olarak gücünü bağrından çıktığı asil Türk milletinin sevgisi ve güveninden alan kahraman ordumuz, anayasaya ve kanunlara bağlı olarak milli, manevi ve mesleki değerlerimiz çerçevesinde Atatürk ilke ve inkılapları ile aklın ve bilimin rehberliğinde, Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleriyle, amir ve komutanların emirleri doğrultusunda tüm paydaşlarla uyum, koordine ve istişare içerisinde bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kendisine verilecek her türlü görevi başarıyla yerine getirecek, dünyanın en güçlü ve en güvenilir ordular arasındaki yerini tahkim edecek ve asil milletimizin gurur kaynağı olmayı sürdürecektir.